Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, Kur'an inceliklerin dersine devam. Bir paragraf okuduk. Paragraftan alınacak müminin dersleri. Bu paragraftan neler anladınız? Bir, Simatu taassubi dini hatarul emani. Dinde taassup, fikrinde taassup, hakkı görmeyecek şeklinde, hakkı dinlemeyecek kadar taassup İslam'da yoktur. Kupkuru taassup, hakka taassup caizdir ha. Din adı altında taassup ediyor. Hurafeyi dahi din sayabilecek kadar, yalanları din değerlendirecek kadar taassup yapar. Yahudilerin yoludur. Yahudileşmedir. Yahudiler ne dedi? Ve kalu len yedhulel cenne illa men kâne huden ev nasara. Tek Yahudi olanlar cennete gider ya da tek Hristiyanlar. Hristiyanlar da öyle dediler. Evet. İkinci nokta. İslam dininde kupkuru taassup şahslara, gruplara, ekollara, cemaatlara, örgütlere yoktur. Hak. Mümin hakka taassup eder. Hakkı bildikten sonra sımsıkı yapışır. İkinci nokta, şurutu amelil salih fi mizanil İslam. İslam mizanında amelin kabul olması, salih olması, Allah'ın huzuruna çıkması iki şarta dayanır. Bela men esleme vecehehu lillah ve huve muhsinun. Birinci şart, el ihlasu lillah. Men esleme bu demek. Sen amelinde ihlaslı olmazsan, riyakar olursan, gayen Allah değil de başka fikir taşırsan, Demokrasi, laiklik, ırkçılık, faşistlik, nice pis fikirler var. Müminin tek gayesi var, o da Allah'a kulluktur. Amel de yaparken Allah için yapar. Yürürken de Allah için yürür. Ölürken de Allah için yürür. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin bunu ifade eder. İkinci şart, ittiba'u şer'illah muvafakatu hükmillah ve huve muhsinun bunu ifade eder. Allah'ın şeriatına senin amelin uymalıdır. Eğer senin amelin şeriatullah'a uymazsa ne kadar ihlaslı olursan olsan Hristiyanlar gibi, Budistler gibi amel makbul değildir. Yapan kişi husrandadır. Bu iki şart şarttır. Adam diyor ben tağutu desteklerim, ben demokrasiyi desteklerim, benim niyetim çok doğrudur, İslam'dır. Ama İslam istemiyor, kendinden başka ideoloji, fikirleri istemiyor. Amelin batıldır. Demek niyet bazı yerlerde hasen de olsa, güzel de olsa seni kurtarmaz. İçki içerken su niyetiyle kurtarmaz. Zina yaparken niyetim iyiydi diye kendini kurtaramazsın. Bir beşeri sistemde ilerleme itaatı bir şirk işlemede güzel niyet, güzel ihlas vesaire seni kurtarmaz. İkisi beraber olması şarttır. Bir de değerli kardeşim, hükmü men yüşerri gayre şer'illah. O da bu ayet paragraftan anlaşılır. Allah'tan hariç insanlara teşri hakkı vermek. Mesela liberalizm, sosyalizm, komünizm, demokrasi, geri kalan tüm tağutlar. Kanun hakkı Allah'a vermiyor, insanlara veriyor. Kelime-i küfür söylemek ikrah olmadan tüm ulemanın ittifakıyla din dairesinden çıkmaktadır. Söz benim senin değil.
Bunda delil Kur'an'dan ve in ata'tumuhum innekum lemuşrikun En'am 121'den de açıkça anlaşılır. Son nokta ve kâletil yehudu leysetin nesara ala şey. Yahudi Hristiyanlara karşı, Hristiyanlar Yahudilere karşı şiddetli cümleleri kullanırlar, birbirini tekfir ederler. Delilsiz, mesnetsiz. Ehli kitabın birbirini tekfir etmesi bu onların simgesidir. Delilsiz. Bu ayetten açıkça anlaşılır. Dolayısıyla ehli İslam da delilsiz, mesnetsiz bir mümini tekfir etmek Yahudilerin metodudur. Hristiyanların izlediği bir metottur. Yahudi ve Hristiyanlar şiddetle birbirine karşı ama ehli imana sıra geldiği anda ittifak ederler, birleşirler, tek vücut olurlar. Şu anda Orta Doğu'yu bir daha cetvelleştirmek için 100 sene evvel yaptıkları gibi Sykes-Picot beraber çalışıyorlar. İngiltere'nin İsrail'i kurması 1948'de şu anda aynı bıçak meydandadır. Yine beraber çalışırlar. Fakat birbirine karşı da çok serttirler. Ehli imana karşı yek vücut, tek fikirdedirler değerli kardeşim. Bu da paragraftan alınacak bazı noktaları ifade ettim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.